Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox Slamming Simulator ile birlikteyiz. Gördüğünüz gibi elimizde bir şey var. Yere vuruyoruz. Bir kez vurduğum gibi direkt shell oldu. Oyunda burada 1000 kat status var. Yani ne yaparsanız 1000 kat olarak geliyor. Shop'a girelim hemen. Rock. Kaya alalım. Onu alalım. Sandalye. Daha büyük sandalye. Kutu. Ve market arabası. Market arabası aldık. Bitti. Yere vurduk. Direkt. Yani direkt doluyor çantamız. Şimdi shop'a girelim. DNA'lardan kendimizi bayağı güçlendirmemiz lazım. Orada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer severseniz bunun ikinci bölümü de gelecek. 3 kere yaptım. 27 milyon 27 milyon yaptım. De 27 milyon para kastım. DNA'ları abanacağız. Acaba hepsini alsam, hepsini alabildiğim bu ele ala basınca alabildiğiniz kadar hepsini alabiliyorsunuz. Böyle yere vuruyoruz, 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 vuruyoruz. Düşünsenize birisi geliyor sizin kafanıza bundan bir tane geçiriyor. Oho! Ölürsünüz. Arkadaşlar evet bayağı kastı. 9.2 milyon elmasımız oldu. Şimdi ben bunları bir satayım. Bakalım kaç lira gelecek. Oh, 192 milyon. Arkadaşlar hemen bir tane rebirth yapıyorum. 5 milyonmuş ya. Rebirth. Tekrar en başa geldik. Arkadaşlar bu oyun böyle simülatör tarzı şeyler mi çekmemi istersiniz? Yoksa ne bileyim parkurdur, başka oyunlardır falan öyle şeyler mi çekmemi istersiniz? Yorumları yazın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Çok hızlı para kazanıyoruz ya. Normalde bunu bir vurunca 510 güç geliyor bize. Ama şimdi bir vurunca 510 bin güç geliyor. Şimdi bunları full alabildiğimiz kadar alalım. Of, bayağı gittik. Dinamit. Arkadaşlar, çok güzel yardırıyoruz. Galiba benim bildiğim kadarıyla bu desert yerine geçmek için, yani çöle geçmek için bütün rankları tamamlamam gerekiyor. Rebirth atayım bence. Bir tane daha. 250 milyon. Burada bir tanesine bir geliyor.